Maksimum Kart sizi uçuruyor. Puanlarınıza dokunmadan gidiş dönüş biletinizi hemen alın. İyi uçuşlar. Çaldırıp kapatma diye cep öğrencide seçtiğin on numarayla konuşmanın beş dakikası bir kontör. Ayda yüz kontör yükleyene yüz S M S'te MyCep'ten hediye.
Diğer fırsatları kaçırın. Eşi görülmemiş kış donanımı. Değişmeyen fiyat, yıl sonu avantajları. Yeni Transporter Termal Volkswagen yetkili satıcılarında sizi bekliyor. Yeni Transporter Termal. Diğer fırsatları kaçırın.
Ve geldi sonunda yeni yıl. Nasıl hayallerim var onunla. O güzel günler, kalpler hep beraber. Söyle, uyar mı sana? Ve geldi sonunda yeni yıl. Hadi sen de aç bir Coca-Cola. Hayatın tadı.
Telefonu açsana.
Cepten cebe arasın, açayım. Cepten sabit telefonu ararsa açmam abi.
Harika, harika. Cepten eve, ha cepten işi. Ara şimdi cepten cebi arıyor gibi. Harika, harika, harika.
Evet.
Nereden buluyor bu aile bu enerjiyi kardeşim? Tribün gibi, dinamo gibi ya.
Evet. Ha cepten evi, ha cepten işi. Cepten cebe arar gibi aynı fiyat. Açalım.
Öf, çok sıkıldım baba ya.
Sen mi ben mi?
Çınar, bana oradan bir elma versene. Çınar, sen iyice çığırından çıktın ya.
Hayatım benim bu evde bir şekil macera, bir heyecan, bir geri...
Hayatınıza heyecan getirmek için ara yollara sapmayın. Aksiyon filmlerinin en yenileri, en güzelleri Digiturk'te. Digiturk Aile Paketinde. dokuz değişik sinema kanalı, günde otuz film, ayda sadece ve sadece yirmi dokuz milyon dokuz yüz bin lira. Hemen arayın. sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş üç yetmiş üç yetmiş üç.
Mutlu mesut aileler.
Digi, digi, digi.